Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internet kafe işletiyoruz. Yani sahibi değilim ama çalışıyorum ama internet kafedeyiz yani hadi. <laughs> Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Üniversiteden sonra para için internet kafede çalışmaya başladık. Ne diyorsun ya, internet kafeyi kes. Oğlum harika lan. Severim bak, ben de internet kafede az mı zaman geçirdik. Şöyle bir takılabilir. Çalışan olduğum için giremiyorum. Ayrımcılık var. Tamam hocam tamam, şimdiden anladık. Şimdiden kokusunu aldım ben buranın. Arka tarafta selamünaleyküm. Abi sen misin beni arayan? Sen değil mi? Geç mi kaldım? Oğlum elini elini sıkma lan kardeş. Bak başlar başlamaz sinirlenmeyelim. Ya para ihtiyacım var, ben <laughs> biraz susmam lazım. Doğru diyorsunuz efendim. Geç kalmış olabilirim. Ya bizim bir kahve vardı, kahve içmem lazım da sabahları uyanamıyorum. Bir daha böyle yönetilmez. Bir daha geç kalma, sinirlenirim, ağzını yüzünü dağıtırım diyor. Bir dahaki sefere daha hızlı oldu. Tamam. Tamam komutanım tamam. <laughs> Başkanım, askerim, polisim, müfettiş. Ne ittiriyorsun oğlum, bak başlar başlamaz bu ağırlığını koymaya falan başladı. Bak sinirlenmeye başlıyorum. Bu arka tarafa PlayStation falan atmış mıdır lan? Bak yenilikçi olman lazım oğlum, internet kafeyle gidecek iş değil. Arkaya PlayStation şeyi atacaksın, odası falan atacaksın. Yok abi bilmiyorlar. Şimdi galiba bir temizlik yapmam lazım. Bezimizi alıyoruz hocam. Güzel. Bu ne oğlum? Hangi masa izledi? Hemen silelim hocam. Tertemiz yapalım şuraları. Yani ben herhangi bir masanın izlediğine inanmıyorum. Bizim patron izlemiştir. Pis bir yer var mı? Oo mübarek, şu kapıyı kapat öyle yap bari. Bizim komutan da gitti, bizim patron da gitti. Ben buraların birine otursam, Serious Sam oynasam efsane olmaz mı lan? Dayı siz ne yapıyorsunuz ya? Oğlum oyun oynamaya geleceksiniz buraya. O tarz şeyler yapmayın lütfen. Hepsi de boş lan. Hiçbir... Bu ses ne oğlum? Abi bu ses ne oğlum? Ahmet emmi masa 12'den izliyorlar ha. Kapat lan şunları. Oğlum lan mal mısın? Kimle kim izliyor lan? Oğlum sizi yakalarsam var ya. He, ben de diyordum arkada masa 12'de birine oturuyor, el alkışlıyor. Alkışlamayı seviyorum mu? Abi git evine alkışla, gözünü seveyim. Benim ekmeğime göz koyma. Lütfen bak ekmeğimle oynama ya. Lütfen ya. Kalk git lan buradan. Bilgisayara otur ve masa 12'yi kapatma diyorsun. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Hiç sıkıntı yok. Şunu koy abi. Otur abi. Ben artık patronum oğlum. Bir saat sonra. Oğlum patronuz lan biz. Ben burayı devralacağım. Ben burayı yenilikçi malzemelerle falan genişleteceğim. Heh, yere çöp atmışlar. Oğlum bu nasıl bir çöp lan? Empty can mı? Şu küçük çocuklar var ya, milleti izlemeye geliyor. Wolf Team oynayanları izlemeye geliyor. Harbi diyorum kesin o çöp bu çöpü onlar atmıştır. İnternet kafe oynamaya geliyorsan gel. İzlemeye geliyorsan yürü git lan buradan diyeceğim. Tamam bunları da aldık. Çöp nerede hocam? Çöp nerede? Abi buna bak ya. Abi bitin lan artık. Bu çöp değil lan, direkt bu kimyasal bir atık lan. Kim yıkıyor? Kim içiyor bunları? Kim yiyor? Tamam hepsini kaldırdık. 10 numara bir şekilde. Çöp nerede hocam? Hem çöpümüzü atıyoruz. Oh tertemiz, ben harbi diyorum paramın hakkını var ya. Alın teri, alın teri.
Kitap mı okusam lan? Ya bunca bilgisayarın arasından gelip kitaba bakmam. Vay be. Entelektüel seviyesini görüyorsun değil mi? Abicim geldiğini haber versene. Niye sessiz edasız geliyorsun? 3 hours please. 3 saatlik lütfen. Tamam geç. Hangi masa? Parayı sonra mı vereceksin? Yok oğlum. Bakkal mıyız oğlum? Ben çalışmamı istiyorum. Oğlum parasını vermeden geçemezsin. Nasıl yürüyorsun ya? Top musun oğlum sen? Barbie giydirmeye mi gittin? Kapıyı da kapatmış. Herhalde Valorant oynuyor. Yani bugünü bitireyim artık. Onun ne oluyor? Bu ne oğlum lan? Oyun beni korkutmaya çalışırken bug'a girdi. Tahta adam mı desem, ne desem abi sana? Ne değişik elemanlar var ya. Ben niye buradan geçemiyorum abi? Trafik şube burayı da mı kapattı? 2 gün sonra mı? Adam benden bir şey istemişti. Oo patronum, paramı verir misiniz artık?
Bugün tam da zamanında yetiştin. Bu arada.
Ya yok, bir şey değil, bir şey değil.
Unut gitsin ya, endişelenme.
Abi her seferinde niye beni güç mü taslıyorsun? Bu yürüyüş ne? Bu yürüyüşle beni yenemezsin. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kim bilgisayarı kırıyor? LOL mu oynuyor? Buna ne oluyor lan? Oğlum makine bile çıldırmış lan. Bu nasıl bir mekan? Kardeşim izlemeyin işte. Ha kardeşim nasılsın? Nasıl gidiyor? Daha önce tanışmıştık zaten seninle. Alkışlamaya devam değil mi? Her zamanki gibi. Hiç mi gelişmeyeceksin lan? Onu da hallettik. Tamam, başka bir şey var mı? Ne oluyor? Lan yangın çıkıyor lan. Lan yangın çıkıyor. Ne yaptın oğlum? Minecraft'ta TNT mi patlattın? Abicim, internet kafede nasıl yangın çıkartmayı beceriyorsun ya? Ya Minecraft'ta TNT patlatmış şerefsiz. Bu bilgisayarlar kaldırırım onu. Geldim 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 o bilgisayar. Alt F4 çek bari. Alt F4 çek de kapansın bilgisayar. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi ben ne diyeceğim patrona? Ne diyor? Garip kokunun geldiği odayı arayın mı? Garip koku mu? Hayır. Hayır. Hayır, düşündüğüm şey olmasın. Kim sıçtı abi? Kim korku filmi izledi sıçtı? Kim? Kim lan bu? Garip koku diyor. Onun avradını senin ben. Senin ben. Senin ben. Sen niye cami kombiniyle geldin lan? <laughs> Adam cami kombini yapmış. Odamdan bir şeye ihtiyacınız var mı? Kötü bir koku mu? Bunun benden kaynaklandığını sanmıyorum. Eğer burada işin bittiyse gidebilir misin? Tamam. Böyle de kovulmaya da başladık. Tamam tamam. Harbiden oğlum karda kışta mı? RDR mi oynuyoruz? Samlo'da mı? Bu ses ne lan? Kaç abi kaç. Kaç buradan kaç. Kaç. Allah'a emanet olun. 3 days niye her seferinde araya 2-3 gün girmek zorunda? 3 gün sonra.
Selamünaleyküm. O çöpü ben kaldırmam. Ben buradayken olmadı. Ben o çöpü kaldırmam. Kaldırmam abi. Oo, geçenki emme. Kardeşim hoş geldin. Parayı verdin mi lan? Geçenki para ben 3 gündür yoktum ha. Ya bizim üniversite sınavları falan biliyorsun. Yine 3 saatlik mi sen? 3 saatle alıp vermediğin ne? Seninki bu kadar uzun sürüyor mu lan? En azından temizlikçi yeteneklerimiz her gün gelişiyor. Çünkü her oyunda yaptığımız şey bu. Başka leke, başka leke. Şu elemanın çıktığı yer zaten bu leke içinde olacak. Başka, başka, başka bir de bir şey yok. Başka bir şey yok. He buymuş. Yarım saatte seni arıyorum. Onunu. Yine ne oldu? Yine ne oldu? Bu kasa nasıl düşüyor ya buradan? Rüzgar bayağı iyi çıkmış olması lazım. Allah'ım abicim burada değişik şeyler olmaya başlıyor. Ben küçük bir temizlikçiyim, bana karışmayın ya. Sen ne ara geldin ya? Sen ne ara geldin ya? Söylesene, yarım saattir ben de diyorum acaba silecek bir yer mi vardı? Patron ilk defa güzel bir kombin yapınca dedim herhalde bu başka biri. Boş boş konuşmalarını kes. Aa yeni geldin, niye eve gidiyorsun? Abi adam çok şükür. Bir gün sonra, sonunda bir gün sonra abi değişik olaylar zamanı gelmiştir. Az önce biri burada mıydı? Hayır, az önce biri burada değildi. Resepsiyonda oturun ve müşterileri bekleyin diyor. Tamamdır. Bak. Sonunda oyunun sonu geldi en azından. Korkunç bir şeyleri hemen ver de oyunun sonu gelsin. Bıktım ya ben bu oyunu var ya diğer direkt iade edeceğim direkt. O kadar iğrenç, o kadar salakça bir oyun ki. O kadar malca bir oyun ki. Mal gibi var ya yarım saattir. Ne oluyor ya? Bu ses nereden geliyor? Kim oyun açtı? Bu ne? Oğlum ne yaptınız oğlum birbirinize sanaldan sövüp burada mı buluştunuz? Ne yaptınız? Ya nasıl yine buraya gelebilirim? Sakın bana deme ki etrafı sil. Biri oyunda birinin anasına sövmüş ve yakalanmış abi. Ben onu buldum. Kabusunda gördüğün yere git diyor. Başladık yine. La havle, la havle ve la. Abicim elime de bez alayım etrafı sileyim mi? Hatta bir şemsiye memsiye alayım. Fuck you. Sen bunu çok istedin ama. Sen bunu çok istedin ama. Geç lan, senden hiçbir bilgi öğrenmek istemiyorum. Kötü son. Evet ben bunu istedim. Kaçmaya tenezzül bile etmedim. Ya kes lan. Aşırı kalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet, bay bay. Şaka gibi ya.